Hepinize merhaba. YouTube kanalımın oynatma listelerinden haberler bölümüne eklenecek bir video ile daha karşınızdayım. Ben tabi haberlere baktıkça habire kaydedip kaydedip size buraya kanalıma atıyorum işte. Maksat burada tabii ki siz de kendiniz haberlere bakabilirsiniz ama takip ettiğiniz kişinin olaylara bakış açısı ve kendi sesinden, kendi görüntüsünden, hal hareketlerinden bakmak. O yüzden beni takip ediyorsunuz falan. Ya da mesela birden <laughs> yapmam yüzünden falan takip ediyorsunuz. Çok cringe oluyor. Hepimiz birden utanıyoruz. Çok zevkli oluyor. Evet, şimdi haberler. Görüntülerini izlemekte olduğunuz videodan elde edilmiş olan bir ekran görüntüsü, screenshot. Vladimir Putin ile solda, sağ tarafta da Sergey, neydi adamın adı? Surgo, neydi adamın adı? Sergey Şugo, Şogu, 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 Şoygu. Tam olarak şey yapamadım. Nasıldı unuttum. Kuşatma altındaki biliyorsunuz bu Ukrayna'nın şehri Mariupol. Çok kötü durumdalar. Kaderini değiştirmek için yapılan bir görüşmeden bir görüntü bu falan. Düzenli olarak elleri böyle şey oluyormuş, kambur bir şekilde oturup düzenli olarak böyle kıpır kıpırmış habire, hareket halinde el ve ayağı. Ayağını gördüğünüz gibi kaldırıyor, indiriyor habire. Elini, sağ elini masaya koymuş. 12 dakikalık bir video bu. Hem depresif hem de görünüşte kötü bir sağlıkta gösteriyormuş bu video. Öyle bir şey yapmışlar işte. İnceleyenler videoyu falan. Aynı zamanda Shogun'un da sağlık sorunları falan yaşadığı söylenmiş. Titreyen eli göstermemek için masayı sıkı sıkı tutuyormuş falan Vladimir Putin. İşte Parkinson hastalığı biliyorsunuz. Zor. Ondan sonra 35 tane raporlara göre yani Putin'in son zamanlarda işte bir kanser doktoruyla 35 tane gizli görüşme yaptığı falan söylenmiş ve böyle geyik boynuzlarından bir kan içinde, geyik boynuzlarının kanında banyo yaptığı falan ileri sürülmüş. Kremlin tabii hastalığı olduğunu reddetmiş falan. Ondan sonra yani birkaç sene önce gözlemlediğimiz adama göre daha zayıf bir görünümü olduğu için de bu kanıya varıyorlarmış. Böyle yani ilginç, ilginç. Kaç yaşındaydı? Dur bakayım bir. 69 yaşında Putin. Evet, 69 yaşında. Yani artık tabii sağlık sorunlarının de çoktan aslında başlamış olması gerektiği yıllar bunlar. Hayatınız boyunca kendinize iyi bakmazsanız, zırt pırt böyle her gün kola içer, şeker yerseniz, yok yağlı tuzlu bilmem yerseniz işte ondan sonra bırak 69, 60, 70'i falan filan. Hayır yani önce, daha da önce. 40, 45 ile 55 arası falan artık başlıyor. Yani kendinize ne bakıyorsanız şu anda ilerideki saniyelerinize bir miras.
Kendinize iyi bakmaya çalışın ki sebze meyve tüketin ki o zaman hayat zorlaşmasın sizin için ileride. Koldan bacaktan kesilmeyin. Oranız buranızda ağrılar, garip garip şeyler, vücudunuzda semptomlar, bilmem neler. Tabii ki hepimizin başına gelecek ama yani ne yapacaksın işte? Böyle böyle şey yapıyoruz. Durumlar bunlar. Hadi bakalım.